Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir Rika metni okuyacağız. Bozuk Rika ile yazılmış ama çok da zor bir metin değil arkadaşlar. Bismillah diyerek hemen hızlı bir şekilde dersimize başlıyoruz inşallah. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Viyana yazıyor arkadaşlar. Yer adlarının kendine has, kendine mahsus imlaları var. Viyana sefaret, bu T harfi yani sefaret elçilik arkadaşlar. Sefareti seniye, sinin ekleri, sının, sinin, sonu neyse o ekleri bu şekilde yazılıyor. Dikkat edin. Seniyesinin iş bu iki kıta yani iki adet manasında tahrirata, şu tahrirat bu şekilde yazılmış arkadaşlar. Tahriratı, iki kıta tahriratı yazıyor. Evet, tahriratı, bu ra harfi böyle y'nin Y yazılacak kısım pek gözükmüyor arkadaşlar. Ama orada tahriratı yazıyor, T ve Y. Tahriratı komisyonca mütalaa olundu arkadaşlar. Komisyonca mütalaa olundu. Sigara, Bismillahirrahmanirrahim. Sigara yazıyormuş. Sigara kağıdı içun, evet vav harfi nunla birleşmiş. İçun ileride, ileri d yani şu D eki bu şekilde yazılıyor. Bunu lütfen unutmayalım. İleride teşkil olunacak, teşkil olunacak. Na, nun noktası cimin üstüne gelmiş olunacak. İnhisar, evet inhisar idaresinin, inhisar kısıtlama, sınırlama yani inhisar ya da kontrol altına alma idaresinin tedariki levazımı, tedariki levazımı yani gerekli şeylerin tedarik edilmesi hususunda, ında indekleri bu şekilde yazılıyor. Hususunda Avusturya, yine özel bir isim Viyana gibi, Avusturya ticaretine bir hisse-i iştirak. Evet, iştirak, şinin noktası elifin üzerine met gibi gelmiş. Dikkat edelim. İştirak temini zımnında. Evet, zımnında. Burada yine ında indekleri burada. Sefareti müşarun ileyhadan. Müşarun ileyhadan. Sefaret müennes bir kelime olduğu için müşarun ileyh değil de müşarun ileyha kullanılmış. Ha müenneslik alameti. Müşarun ileyhadan Avusturya hariciye, ra harfi cimle birleşmiş, hariciye nezaretine gönderilecek. Hususi mektubun Avusturya devleti ile kararlaştırılan muahede-i ahitleşme, sözleşme yani muahede-i ticaretin yani ticari sözleşmenin diyelim çevirisi olarak söyleyebiliriz. Muahede-i ticaretin yani ticaret sözleşmesinin imzasına taliki yani yerleştirilmesi manasında arkadaşlar talik etme. Yani burada bir nev alakayla ilgili ama bir nev ona ilave olarak manası taşıyor. Hakkında. Evet, hakkında yukarı hususunda vardı. Burada hakkında, ında, inde ekini göstermek için hakkında vaki olan teşebbüs ve hareket, teşebbüs ve hareket yazıyor. Bu T harfi muvafıkı hal, yani uygun bir hal ve maslahat görüldüğünden, evet görüldüğünden nezdi ali, şu hemze arkadaşlar iki çizgi olan ali, nezdi ali asafane, şu N ve H arkadaşlar asafanelerinde yine ında inde iki dahi rehin tensip, rehin ipotek yani tensip yani rehin alınması uygun görülmüş. İpotek alınması rehin tensip buyurulduğu takdirde D2 sefareti müşarun ileyhaya tensibi havi cevap tasdiri, yani cevap yazılması. Burada tasdir satırlamak ama burada yazma manasında arkadaşlar. Tasdiri lüzumu arz. Burası arz. Ra harfi datla birleşmiş. Arz olunur. Evet arkadaşlar, belgemiz bu kadardı. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir belgeyi daha sizlerle paylaştık. İnşallah istifadeli olmuştur. Teşekkür ediyorum. Başka bir derste inşallah yine görüşürüz. Esselamu Aleyküm.